Burada askıda kalmasın.
Aynen öyle. Burdur Valisi mükemmel yani Salda Gölü'nün neredeyse tamamı yok edilmeye çalışılan bir ortamda Burdur Valisi işi gücü yokmuş gibi gitti. Mükemmel bir şekilde savunma yaptı ve dedi ki biz her zaman senin yanındayız Erkam Yıldırım. Ne diyorsun burada? Ben aralarının iyidir.
Aşkını gösterdi resmen.
Hani dostluk arasında olur böyle şeyler diye düşünüyorum Emre.
Tweet'in görüntüsü var mı?
Var, bir saniye hemen getireceğim ekranları.
Tweet'in görüntüsünü getir istiyorsan. Fotoğraflarla birlikte gözüksün bu haber.
Evet. Evet, kesinlikle. Şimdi ekranlara getireceğim ama öncesinde bir yorum yapabilirsen o linki bulmam çünkü bir dakikaya yakın bir zaman alacak.
Şimdi burada senin dediğin gibi yani Salda Gölü ile alakalı haberimiz de var ama şimdi Burdur Valisi'nden önce girdiğimiz için onu konuşalım. Yani bahsettiğin gibi bu bir siyasetçinin, geçmiş dönem başbakanın Binali Yıldırım'ın, İstanbul Belediye Başkanı adayının oğlu. Ticaret yapan bir insan aslında yani. Bir imtiyazı yok, ayrıcalığı yok, dokunulmazlığı yok. Valinin üstü falan da değil aslında. Ama vali dostum, işte çağırırsan çöllere gelirim gibi cümleler kullanıyor. Yani ve adı böyle bir sevkiyatla anılan bir insanı.
Ve yani o gün bir de konuşulan gün de o gün yani. Hani vali bir gün öncesinde, 3 gün öncesinde, 5 gün öncesinde değil.
Yani benzer çağrılar yapılmıştı hani böyle.
Bu da herhalde Salda'da bu fotoğrafta.
Bu fotoğraf Salda'da.
Fotoğrafı da ayrı bir bayıldım gerçekten, mükemmel.
Salda'da bu fotoğraf. Salda yok edilmeden önce.
<chuckles> Gördüğünüz gibi haberde de görüyorsunuzdur. Burdur Valisi Ali Arslantaş yapmış açıklamayı. Sedat Peker'in uyuşturucu ticareti iddiasında bulunduğu Erkam Yıldırım'a sevgi gösterisinde bulundu. Mecnun değilim dost, lakin çağırırsan çöllere gelirim dedi. Tweet de bu.
Ya valiliği bıraksın gitsin abi o zaman. Yani çöllere mi gidiyor artık? Venezuela'ya mı gidiyor? Ne yapıyor? Gemiye mi biniyor? Kumar oynamaya mı gidiyor? Oraya gitsin ama valilik yapma da aşikar zaten. Salda Gölü'nün hali ortada. Yani yaptığı açıklamalar göreviyle asla alakası olmayan şeyler.
Yani gerçekten
Tabii ki de dostu olabilir. Kimsenin buna diyecek bir şey yok ama dostundan önce sanki koruması ya da düşünmesi gereken bir valilik makamı var.
aynen öyle. Salda Gölü'nün halini de gösterelim. Bakan kurum bir çivi bile çakmamıştık dedi. Salda Gölü'nün halini şimdi göreceksiniz. Burada tweetlerde gördüğünüz gibi bir çivi çakılmamış ama maşallah Salda Gölü'nün içerisine bütün iş makineleri de girmiş. Burada da haberde de yazıyor aslında. Vali burada her gün ziyarete gidiyormuş Emre. İncelemelerde bulunuyormuş. Her gün Salda Gölü'nde bu çalışmalara katılıyormuş yani.
Ya ben bu zaten Salda Gölü üzerinden yapılmak istenen şeyi bir türlü anlayamıyorum. Neden bu kadar ısrarcılar yani? Salda Gölü'nü yok etme konusunda, o doğallığı bozma konusunda. Yani gerçekten başka alan kalmadı mı millet bahçesi yapacak, millet kıraathanesi yapacak?
Anlamak mümkün değil zaten.
Bir ton alan vardır Burdur'da. Oralar değerlendirilebilir. Burdur'un tek güzelliği var da Salda Gölü de değil. Birçok güzelliği var burada.
Aynen öyle.
Ama bu eşsiz güzelliği bozmak istiyorlar gibi geliyor bana.
Aynen öyle. Çok doğru.